Her şeye rağmen hayat her zaman çok güzeldir. Yaşanan zor bir anın ifade edilmesi, ölümün kapısından hayata dönülmesi, karşılaşılan her şey hayatın bilmecesi. Bu bilmeceyi çözmek hayatın eğlencesi. Günler ard arda geçer, ömür menzile gider. Hayat zorlukla dolu, insan çileler çeker. Duyguları kaplıyor bazen neşe ve keder. Bu zorluklar içinde insan hayata güler. Kendisiyle barışık olursa eğer insan her tür zorluğu aşar. Bu Allah'tan bir ihsan. Bazen sıkıntı çekse, umutsuzlansa bir an tekrar huzuru bulur, huzuru veren iman. Hayat oldukça güzel. Sorun olan insandır. Sorunlu olan kimse hayatta bir çıbandır. Böylesiyle dost olmak ancak zaman kaybıdır. Bunlardan uzak durmak mutluluk kaynağıdır. Çıkar karşına biri, suratsız mı suratsız, saçma sapan konuşur, asılsız mı asılsız, durmadan yalan söyler, ahlaksız mı ahlaksız, ne söz dinler ne susar, akılsız mı akılsız. Onu insan sanırsın, tutar ilgilenirsin, sorunlarını söyler ona yardım edersin. Kabalığına rağmen sen güzel söz söylersin. İnsanlıktan anlamaz, artık önemsemezsin. Çevremizde dopdolu böyle densiz kimseler. Sevgi saygıdan mahrum, edep nedir bilmezler. Kara cahil kimseler. Bize etki etmezler. Ne yaparsa yapsınlar bize zarar vermezler. Hayat seninle güzel, sen hayatı seversen. Olumsuz her duruma hep tebessüm edersen. Seni üzen şeylerin nedenini bilirsen hep mutlu olacaksın. Hiçbir tepki vermezsen. Hayat güzel elbette. Acı ve tatlısıyla insan karşılaşıyor bazen kötü durumla. Kötü söz söyleyeni tebessüm et uğurla. Mutluluğu kendine neşe ile uygula.
Sen neşeli oldukça huzuru tadacaksın. Güzel bir yaşamanın tadını alacaksın. Hayatında her zaman huzurlu olacaksın. Bu duyguyla Rabbine iyi kul olacaksın. İyi bir kul olmanın kriteri Kur'an'da. Kur'an'ı kritere uyarsan hayatında. Huzur dolar kalbine hayatın her anında. Mutluluk sarar seni, neşe olur yuvanda.